Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Ve bu oyunumuzda abi şey yapıyoruz abi. Türkiye olarak abi 5 bölümlük bir seriye başlıyoruz. Tabi her gün bir 5 bölüm gelecek değil abi. Nüfus artışı verelim abi. Nüfus artışı hızlı geldi. Vergi geliri, yönetim geliri, yönetim, ordu bakımı, araştırma. 3 puan daha kaldı abi. Vergi, üretim geliri, yönetim abi. Böyle bir şey yaptıktan sonra abi vergileri hemen çoğaltıyoruz.
Alo.
Malları azalttıktan sonra
Aleykümselam Mehmet abi, ne diyorsun?
yeter bu kadar. 13 binlik yani artı 13 bin abi çok şeymiş.
He. Konuşmayacak yapıyorsun değil mi?
Hemen abi
Kal bir yerde, ne uğraşıyorsun ya?
şimdi bence Büyük Türk Cumhuriyeti olarak Türkiye olarak devam edelim abi.
Niye? Ya.
Bir dakika abi. Bir şey oldu sanki abi.
Orada bahçede varsın millet ne yapsın biz zaten onlara bak.
Abi. Sanki Türkiye bağır çıkan
Çocuklarına korona başladı ya. İyi, ne yapayım, ben uğraşıyorum.
bu ne? Bir dakika abi.
Oturuyorum. Ya.
Şekillendir Büyük Türkiye.
Yo, uzanıyorum öyle.
Ne? Oy.
Telefona bakıyorum da ondan.
Bu ne ya?
Ya, biraz.
Ben bunu görmedim abi hiç.
Kız bana diyorlar, sessiz sessiz dinlemeye devam.
Bu kadar da değil abi.
Ben de şey var ya, yüksek sanatlar ona göre dinlemiyorum zaten.
Abartma. Abartmamış. Bir şey abi.
Yok, onu bilmiyorum. Zaten 600 diyor geldi ama uğraşmıyor. Tamam.
Arkadaşlar hemen şurada Ermenistan'ı bir yenerim abi.
Ne yaptın siz, ne yaptılar şimdi? Biraz değil mi?
Zaten çok bir şey yapmamış adam da.
He.
Ya az şey yapmış yani. Azerbaycan'ı sonra yapalım abi.
He, hiç yok.
Gürcistan'ı da bir halledelim.
Üniversitede bıraktı mı?
Niye abi Gürcistan buralar filan?
Üniversitede bıraktı mı?
Çünkü abi ben İran'ın önünü kapatmak istiyorum abi. Çok sıkıntı. Bu ne abi? Vasallaştırma yapmışsın.
O başlamadı mı Atatürk'e daha?
Ben de şey sandım. Ermenistan sandım diyorum, ne oluyor diyorum ya.
Çanımı niye görevlendiriyorlar onu?
Ne oluyor diyorum. Yani Ermenistan alınamayacak bir şey de değil. O yüzden sarsıldım abi.
He.
Sarsılmakta haklıyımdır. Değil mi? Yani Ermenistan Türkiye olarak tek seferde alamaz.
He.
Tamam abi. Bütün her şeyimiz başarılı olmuş. O. Burada az askerimiz kaldı. Mesela zaten artık adamın da bir gücü kalmadı. Zaten adamın gücü de yoktu. Nasıl ya?
Hayır abi. Abi hemen şurada küçük bir basım yapalım biz. Şimdi tam gaz bas. Güzel. Bir gücü kalmamış adamda. Hemen abi şurayı toplayalım abi.
Şimdi onlar şey, daha bugün bırakmadı değil mi?
Acaba biraz gelişselerdi de biz onları sonradan yeseydik daha çok ekonomi mi yapsaydık abi?
He, ondan sonra şey yapıyor. Bugün bırakmadı daha ama olursa akşam başkasını olayım.
Neyse abi bir şey olmaz. Hızlı yükselen Türkiye ekonomisi de buna karşılık yani. Şu an bir Azerbaycan ekonomisine baksak abi bu kadar aşırı az bir şey gelir diye tahmin ediyorum. 63.310 bin. Evet. Oo. 7000'lik bir yer var sende. İstanbul 20.000. Cidden büyükmüş. Derken abi Atilla 19.000. 20. Oh. Abi Alman toprakları da bereketliymiş. Bir bakınca abi. Evet abi. Bayağı iyi topraklar var. Acaba sırrı da alalım abi. Burayı da isterim yani abi. Buraya abi benim alacağım yerlerden bir yeri de Bakü abi, Bakü. 17.000. Az bir şey değil abi. İyi bir katkı sağlar. Hemen abi böyle başlayalım abi asimilasyonlarımıza yavaştan. Evet böyle ortasız devam edelim biz de. Bir yeniden Büyük Türk Cumhuriyeti diyelim. Bu ne? Bu sefer cidden abi çok bir yer gerekir abi. Ama Rusya ile bulamayız. Daha önce ne yapmak zor olur abi. Hemen şuna bakınca abi çok zor bir şey değil. Ama abi tek zor olan şey Rusya'nın buradaki küçük toprağı abi. Tek zor olan şey abi. Orada o Rusya'dan koparamayız diye düşünüyorum abi. En azından bir ittifak edinemeyene kadar. Sonra abi Filistin'de var. Böyle güçsüz. Hatta biz yavaştan şey fetihlerine de başlarız abi. Dur. Suriye, Fransa fetihlerine, Orta Doğu fetihlerine başlayak abi. Mısır, Libya, Sudan, üf. Güzel oldu abi buraları fethetmek. Hatta direkt biz Afrika'ya yoğunlaşsak. Sanki abi Kafkas'ta yoğunlaşacağız gibi görünüyor abi.
Abi Çin birinci bizle şey yapmış abi. Ciddi niye? Yani birinci bize ilişki geliştirmeye çalışıyor. Bu bizim nasıl bir yükseliş yaptığımızı gösterir abi. Birazcık daha para biriktirelim abi. Suriye seferinde çıkalım abi. Hatta bir şey yapak abi. Mallar. Burada abi bizim şeyimiz ne? Sıralamada. Bakınca abi muhtemelen nüfusta birazcık geriyiz. İspanya'dan 80 ekonomide çok kötüyüz abi. Ekonomiyi hemen abi. Hemen hemen. Malları kes be abi. Ekonomide geri olduğumuz şimdi anladım abi. Zaten ne de olsa sorun yaşıyoruz şu an ekonomide. Ankara'da yapalım abi. Lan. Bir dakika abi. Ben bir şey yapacağım lan başkente. Hemen başkent taşı diyorum, onayla. Neyse abi biz ekonomik yaptırımımızı devam edelim. Gebze ve Tekirdağ abi. Bunları hızlıca bitene kadar bekleyelim. İlk başı böyle yaptık. Sürekli ilk başı yapacağız abi. İlk başı beş. Çok iyi bir ilerleme kat ettik. Ama artık paramız gitmeden, tamamen bitmeden bir şey de yapalım abi. Yaptırımları keselim. Cidden yani. İran bizle ilişki geliştirmiş. Abi çok kötü abi ilişkiler. Azerbaycan'a bakarsak ne olmuş lan sana? Kalite abi. Niye ben yani ilişkileriniz bende kötü? Ha, adamsın Özbekistan. Bir bakalım abi. Türk devletlerine bir bakalım ilişkilerimize. Sizler yormayacağım bir daha abi. Mesela ben güçsüz. Abi devam edelim biz. 10. olmuşuz abi. Güzel. İspanya ne olmuş ki abi? Ekonomik puanımız 100 olmuş. Bir puan farklı mı geçiyoruz? Yo, bayağı var. Nüfusu mu az şeyin? Yo.
Bayağı bir geçiyoruz artık abi. Yavaştan. Dur abi sıralama yeniden bakayım. Abi Endonezya bize mi yetişiyor? O bir fark var abi. 11. olacağız gibi abi. Neyse abi. 12. olarak başladık. Bir de o oyundan bakalım. İspanya. Brezilya abi. Güzel. İşte kısaca abi artık Suriye fethimizde başlayacağız abi. Şimdi bakınca abi önemli bir ekonomik yeri var mı buranın abi? Yokmuş abi. Ama buraya bakınca abi 9000'lik bir ekonomi var. Buraya bakınca abi 6000'lik iyi. Tamam abi. Ama zaten benim istediğim Mısır abi. 20.000'lik bir ekonomisi var. Sabin el Kavni. <laughs> Neyse abi. Artık hatta fetihlerimize başlayalım abi. Yavaştan abi şöyle Suriye'den topraklarımızı koparalım. İşte kaçıncı dakika olduğuna bakarsak abi şeye kadar gelmiş abi. Ona 10. dakikaya kadar gelmiş. 5 dakika sonra da bitiririz abi. Küçük bir fetih yaptık ilk başta. Neden abi de çok yormak istemedim abi ilk başta. Bütün fetihlerimiz başarılı oldu abi. Şu şurada dursun abi bir. Güzel. İyice ilerliyoruz abi. Hemen abi şuraya bir ordu çekelim abi.
Şimdi doğum günü geldi abi. Şimdi doğum günü gelmiş.
Şuraya da 3000'lik. Şuraya da abi 2000'lik bir ordu gönderelim. Aldık. Hemen abi Lübnan'da bir savaşımızı ilan edelim. Askerlerimiz buradayken. Hızlı oldu abi, evet. Söylememiştim. Daha belliydi hareketlerim. Lübnan abi ne sen bu kadar güçlü değilsin Lübnan. Ne yapıyorsun ya? Neyse abi. Hemen Suriye ile başımızı imzalayalım. Suriye'yi alalım. Tamam alabiliyoruz abi. Güzel ya. Şimdi barışalım abi. Güzel. Tamam abi şuraya, biraz da şuraya ordumuzu koyalım. Hemen sen de savaşımı ilan ediyorum abi. Hemen abi şöyle. Oba. Ye. Bu kadar kolay mısınız abi ya? İsrail Lübnan'dan kolaydın. Lübnan'dan kolaydın yani abi. Evet sıfır asker. Abi ne yapıyorsun abi? İki kere hakaret etti. Abi bir şey yapacak bana ya.
Yani 40 tur sonra yapabiliyorum maalesef abi. Sonra daha ordumuzu dağıtalım abi. Paramız da gidecek birazdan. Hemen şuralara. Aynı. Ay dur abi. İtalya'yı ilk yapalım. Bayağı doldu abi. Evet. Evet. Bitti mi abi? Lan? Çok garip bir şey var abi. Fethetmeden önce daha böyle bizim nüfusa daha böyle şey oluyor. Şimdi abi burada %x Türk, öbür yerlerde %1'i. Bakalım. Yap abi neyse. Artık abi bir barış dönemine de girelim kısa süreliğine. Hani abi Alman İmparatorluğu, Hindistan Amerika. Neyse abi Hindistan hemen geçtiniz abi, nüfus da abi. Adamlar ne dev gibi abi. O koyunlarına bakın abi. <laughs> Neyse ki senden. Prestij de yine bizden daha iyiler abi. Çok da bir fark yokmuş aslında. Şunu Filistin'e neden dalmadım abi? 2000 asker Filistin için yetmeyebilirdi abi. Çok iyi. Çok iyi. Neyse abi. Tamam edelim. Ben Yunanistan'la da gireceğim yakında abi. Yunanistan'dan toprak alacağım. Şuraları falan hep alırım abi. Çek Cumhuriyeti'ne kadar, hatta İsviçre'ye kadar. Lüksemburg'a ultimasyon atarız abi. Şöyle gideriz. Şuraya geliriz abi. Sonra şuradan şöyle başlarız. Şuradan iki taraftan Polonya'yı da alırız. Ukrayna'yı da alırız. Moldova'yı da alırız. Kolay bir bölüm olur biraz zamanlarda. Orta Doğu'da abi hala tam bir gücümüz yok abi.
Benim milletin
Burayı da fethetmeliyiz abi ya.
uğraşmak, uğraşma.
Neyse arkadaşlar. Sonraki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Yani öbür bölümde yapacaktığımı kısaca anlattım. Sonraki videoma bay bay.